Evet, koronavirüs salgınıyla birlikte en riskli yerlerden, en riskli alanlardan biri haline gelen cezaevlerinde maalesef hak ihlalleri devam ediyor. Salgınla birlikte cezaevlerinde artan hak ihlallerini Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üsterci ile konuşacağız. Kendisi şu anda Skype hattımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet Coşkun Bey, aslında siz sık sık gündeme getiriyorsunuz cezaevinde yaşanan hak ihlallerini ve maalesef koronavirüs pandemisiyle birlikte bu hak ihlalleri had safhaya ulaşmış durumda. Özellikle hasta tutukluların durumu kritik seviyede. Sizin yaptığınız görüşmeler, edindiğiniz izlenimler nelerdir? Cezaevlerinde neler yaşanıyor salgın sürecinde?
Şunları belirtmek isterim ama önce izninizle nasıl bir yaklaşımla koronavirüs salgınının, Korona 19 salgınının bu ülkede yönetildiğine dair bir iki şey söylemek istiyorum. Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak biz salgının en başından beri meseleye yani baş edebilmenin en etkin yolunun insan hakları bakış açısı olduğunu söyledik. Şeffaflığı, demokratik ve katılımcı yöntemleri temel alan bir kriz yönetiminin olması gerektiğini söyledik. Maalesef bunlar hiçbiri başından beri uygulanmıyor. Özellikle de cezaevleri açısından baktığımızda meseleyi bunu daha rahatsız edici bir şekilde görüyoruz. Çünkü cezaevlerinden doğru dürüst haber alamıyoruz. Kısıtlamalar var, şeffaflık yok. Özellikle Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün bu şeffaflıktan uzak tutumu nedeniyle şu anda gerçekten kelimenin tam anlamıyla kaç hasta mahpusun bulunduğunu bilmiyoruz. Mahpusların avukatları aracılığıyla işte aileleri üzerinden aktardığı bilgiler basına yansıdığı oranda biz bunları veri alabiliyoruz. Hasta mahpuslara ilişkin kurumumuz özel olarak veri toplamıyor. Kardeş kuruluşumuz İnsan Hakları Derneği'nin bu konuda etkin bir çalışması var. Biz de bu verileri daha çok dikkate alıyoruz. İnsan Hakları Derneği'nin 26 Ekim Dünya Hasta Hakları Günü nedeniyle yaptığı açıklamaya göre hapishanelerde yani Ekim itibariyle 591'i ağır olmak üzere 1564 hasta mahpus bulunmakta. Tabii bunlar bizim ulaşabildiğimiz veriler en az sayıyı ifade ediyor. Koronavirüsle ilintili hasta sayısı konusunda gerçekten net bir bilgiye de sahip değiliz. Yakın bir zamanda Cezaevleri Tevkif Müdürlüğü, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü bir açıklama yaptı, bir rapor verdi. Buna göre Mevcut 368 cezaevinin faal olduğunu belirtiyor Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü. Bunun 117'sinde, yani 117 cezaevinde Covid-19 testlerin pozitif çıktığını tespit ettikleri mahpusların bulunduğunu söylüyorlar ama net bir sayı vermiyorlar. Sadece hastanelerde 120 mahpusun tedavi gördüğünü belirtiyorlar. Demek ki durumları ağır 120 kişi var hastaneye kaldırılmış ama bu arada daha hafif belirtilerle hastalığı geçiren ya da işte durumu ağırlaşmadığı için hastaneye götürülmemiş olan çok daha fazla sayıda insanın olabileceğini söylemiş oluyorlar. Bu raporda 8 Kasım 2020 tarihli bu Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün yaptığı açıklama. Salgının başından itibaren 10 tanesi o dönemlerde işte değişik hastalıklardan, işte KOAH'tır, tüberkülozdur vesaire gibi rahatsızlıklardan dolayı 10 kişinin yaşamını yitirdiğini, 2 kişinin ise bunlar da Eylül ve Ekim ayına tekabül ediyor. Doğrudan koronavirüs salgını nedeniyle yaşamını yitirdiğini söylüyorlar ama bunun da çelişkili ve problemli bir veri aktarımı olduğunu biliyoruz. Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak 10 Mayıs itibariyle koronavirüs salgınına dair, burada yaşanan hak ihlallerine dair özel bir rapor hazırlamıştık. O dönem mesela bizim bildiğimiz en az 4 kişi koronavirüs nedeniyle, yani 10 Mayıs öncesi yaşamını yitirmişti. Bunlardan bir tanesi 26 Mart'ta basına da yansımıştı. Samsun'da bir cezaevinde Mehmet Yeter isimli bir mahpus yaşamını yitirmişti. 13 Nisan'da da bizzat Adalet Bakanı'nın yaptığı bir açıklama vardı. Açık cezaevlerinde 3 mahpusun koronavirüs nedeniyle öldüğünü söylemişti. Şimdi bu iki veri arasında ciddi bir kaygı var. Fark var daha doğrusu. Bu da bizi kaygılandırıyor. Gerçekten daha fazla bilgi, daha şeffaflık, daha netlik istiyoruz.
Coşkun Bey, biliyorsunuz salgın başladıktan kısa bir süre sonra meclisten de geçerek bir af yasası çıkartıldı ve bu af yasasından aslında şu an sizin bahsettiğiniz cezaevinde olan, kronik rahatsızlıkları olan birçok mahkum maalesef yararlanamadı. Farklı farklı kişiler, farklı farklı mahkumlar koronavirüs tedbirleri kapsamında serbest bırakıldı ya da dışarıya çıkarıldı. Kimileri ise cezaevinde kalmaya devam etti. Muhalefet sık sık bu noktada bir ayrımcılık yaşandığına dikkat çekmişti. Siz bu durumu nasıl değerlendirirsiniz? Bugün baktığımız yerden çünkü cezaevlerinde hasta sayılarının arttığını söylüyorsunuz. Bu uygulama nasıl bir duruma yol açtı?
Şimdi koronavirüs salgını dünyada başladığında uluslararası evrensel sorumlulukları olan insan hakları savunucuları ve bilhassa Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlardan, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri örneğin pek çok açıklama yaptılar. Dünya Sağlık Örgütü açıklama yaptı ve ciddi bir soruşturma gerektirmeyen sadece bir tedbir şeklinde alınmış, özellikle de siyasi niteliklerle cezaevlerine kapatılmış olan tutukluların derhal serbest bırakılmasını, geniş kapsamlı bir infaz ertelemesinin gerekliliğini çok ayrıntılı bir şekilde ifade ettiler. Sözünü ettiğiniz o düzenleme aslında evet bir çeşit aftı ve bir kısım mahpusa yönelik bir aftı. Hatta kişiye özgü diyebileceğimiz bir af niteliğini de taşıyordu. Dolayısıyla uluslararası evrensel insan hakları ortamının mahkumlar için, mahpuslar için önerdiği yaklaşımı yerine getirmediler. Yine o konuda da aslında yeterli şeffaflığa sahip değiliz. Yaklaşık 90 bin kişinin bu aftan yararlanıp cezaevinden dışarı çıkarıldığı söylendi ve bir ferahlamanın, rahatlamanın olduğu belirtilmişti. Ama şu anda cezaevlerinden bize gelen şikayetlerin, işte açıklamaların, mektupların sonucunda biliyoruz ki yine bir aşırı doluluk oranı var. İnsanlar yerde yattıklarını söylüyorlar. Bu da yani koronavirüs gibi insandan insana geçen, kapalı ortamlarda bulaşma olasılığı çok daha yüksek olan <coughs> bir hastalığın yayılması için yeterli bir neden. Dolayısıyla risk hala devam ediyor. Fazlasıyla devam ediyor ve şu anda ülkenin geldiği durum düşünürsek, salgının aldığı boyutu düşünürsek kaygılar Nisan-Mart aylarındaki durumdan çok çok daha yüksek durum vaziyette.
Coşkun Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Evet, pandeminin başlangıcından itibaren risk grubu, risk alanı olan cezaevlerindeki son durumu konuştuk. Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üsterci Skype konuğumuzdu. Cezaevlerindeki son durumu, özellikle hasta tutsakların durumunu bizlere aktardı ve yayınımıza sıradaki haberlerle devam ediyoruz.